Peki kimdi Hubeyb ve neden asılmıştı? Bedir ve Uhud savaşlarında yakınları ölen müşrikler Müslümanlara karşı öfke duyuyorlardı. Lihyan oğullarından Adel ve Kare kabileleri bir plan yaptılar. Medine'ye gelerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Müslüman oldukları yalanını söylediler. Peygamberimizden Kur'an'ı ve İslam'ı öğretmesi için öğretmen istediler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da sahabelerin en güzidelerinden on kişiyi tayin etmişti. Bu nurlu öğretmenler Allah'ı anlatma aşkıyla gündüzleri gizlenip geceleri yolculuk ediyorlardı. Nihayet bir seher vakti Reji kuyusunun başına varıp orada konakladılar. Yanlarında rehber gibi bulunan ama kötü emeller beslediğini gizleyen müşrik bir bahane bulup oradan ayrıldı ve hemen Lihyanoğullarına haber verdi. iki yüz kişiyle baskın yaptı eşkıyalar. Amaçları onları köle yapıp kan davası güden ailelere satmaktı. Etrafı eşkıyalar tarafından çevrilen Müslümanlar çarpışmaya karar verdiler. Arkalarını dağa verip kılıçlarını çeken on yiğit iki yüz eşkıyaya kök söktürdü. Allah'ın dini için çarpışan kahraman yiğitler zaten şehitlik aşkıyla yanıyorlardı. Fakat uğradıkları ihanete bedel birkaç hain müşriki de bertaraf etmeye çalıştılar. Müşrikler yaklaşamayınca ok atmaya başladılar. Yedi Müslüman yiğit şehit olmuştu oracıkta. Abdullah bin Tarık, Zeyd bin Desine ve Hubeyb bin Adi esir edildi. Abdullah bin Tarık götürülürken bir müşriki daha gebertip kaçmaya başladı fakat onu da arkasından taşlayarak öldürdüler. Hubeyb'i Haris bin Amir'in oğulları satın aldı. Çünkü Hubeyb Uhud'da babalarını öldürmüştü. Said bin Amir de kan davası güdenler arasındaydı. Hubeyb'i haram aylarda öldüremeyecekleri için bir süre hapsetmeye karar verdiler. Evvela işkence yapalım dediler ve zincire vurarak işkenceye başladılar. Savaş meydanında alt edemedikleri yiğidi anca tuzak kurarak zincire vurabilmişlerdi. İntikamı savunmasız bir adamdan alacaklardı. Hapsedildiği evde azatlı bir cariye olan Maviye daha sonra Müslüman olunca bu hatırayı çok esefle hatırlayıp anlatacaktı. Ondan daha hayırlı bir esir görmedim. O mevsimde Mekke'de üzüm bulmak mümkün değilken onun yanına gittiğimde elinde kafası büyüklüğünde üzüm salkımı bulunuyordu. Katiyen bildim ki Allah onu rızıklandırıyordu. Esirken sürekli namaz kılardı. Kur'an okuduğunu duyanlar onun sesinden içlenip ağlaşırlardı. Öldürüleceği gün gelince benden temizlik yapmak için bir ustura istedi. Ben de dalgınlıkla ailenin küçük çocuğuyla usturayı gönderdim. Biraz sonra eyvah, ölüme giden adam ölmeden intikamını alacak, çocuğu öldürecek diye aklıma geldi. Koştum, baktım usturayı almış, çocuğun başını okşayıp göndermişti. Benim telaşla geldiğimi görünce merak etme, Müslüman haksız yere bir masumun canına kıymaz dedi. Hubeyb hayatıyla ders veriyordu.
İsteseydi çocuğu rehin alır, kendini kurtarabilirdi. Etrafındakiler onun ahlakından etkileniyor, İslam'a meyil duyuyorlardı. Gün gelmişti. Zincirlerini çözüp infazın yapılacağı yere Ten'im mevkisine götürdüler. Ölmeden önceki son arzusunu sordular. İki rekat namaz kılmak istedi. Bu adeti ilk defa uygulayan ve ondan sonra da uygulanmasına sebep olan kişi odur. Namazdan o kadar lezzet alıyordu ki uzatmak istedi. Keşke her namazımızı son namazımızmış gibi kılabilsek. Namazını çabucak bitirdi ve etrafındakilere dedi ki, vallahi eğer ölümden korkarak namazımı uzattığımı zannetmeyecek olsaydınız namazımı uzatırdım ve daha çok kılardım. Öylesine lezzet aldım dedi. Ölüme hazır mısın dediler. Bütün çektiklerim Allah ve Resulünün sevgisi içindir. Müslüman olarak ölmekten başka arzum yoktur dedi. Dininden dönersen seni bırakırız dediler. Bir elime güneşi bir elime ayı verseniz ben davamdan vazgeçmem diyen bir peygamberin sahabesi de farklı konuşmazdı zaten. Dedi ki tüm dünyayı bana verseniz hak olan İslam'dan dönmem. Vücudumu parça parça etseniz de dönmem dedi. Şimdi senin yerine peygamberinin olmasını, onun öldürülmesini, senin de evde rahatınla oturmanı ister misin dediler. Hubeyb hiddetlendi. Benim ne hainliğimi gördünüz ki bana bunu soruyorsunuz dedi. Ben Muhammed Aleyhisselam'ın değil benim yerimde olmasını, Medine'de yürürken ayağına bir diken bile batmasındansa en çetin işkencelerinize razıyım dedi. Hubeyb insanlara son kez İslam'ı anlatmaya çalıştı. Susturmaya çalıştıklarını görünce Allah'ım müsait bir çehre bulamadım ki seni anlatayım. Sen halimi ve selamımı Habibine ilet dedi. Mızraklarını yavaş yavaş saplamaya, canını acıtacak işkenceli ölümü tatbike başladılar. Hubeyb'in canı yanıyor fakat dilinden zikri eksik etmiyor, Allah'ı haykırıyordu. Allah'ım eğer ben senin katında hayırlı bir kul isem yüzümü Kabe'ye çevir diyerek dua etti. Yüzünü Medine'ye çevirmelerine rağmen sürekli yönü gaybi bir kuvvetle kıbleye dönüyordu. Bu durumdan ürken müşrikler onu hemen şehit ettiler. O sırada ashabıyla Medine'de bulunan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birden hüzünle ayağa kalktı. Ve aleyhisselam ya Hubeyb dedi ağlayarak. Sahabeler ne olduğunu sorunca kardeşiniz Hubeyb şu dakikada şehit edildi dedi. Kardeşiniz Hubeyb şu dakikada şehit edildi dedi. Hüznü kalbine sığmıyordu Nebiler Nebisi'nin. Pırlanta gibi yiğit delikanlılar, İslam fedaileri, fedakar kahramanlar hainlerin tuzaklarına düşmüş, haince şehit edilmişti. Tıpkı bugün de olduğu gibi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Mikdat ve Zübeyir'i gönderdi. Hubeyb'in cesedini alıp Medine'ye defnetmek üzere getireceklerdi. Günlerdir ibreti alem olsun diye asıldığı yerde Hubeyb'in cesedi çürümemiş, günlerce taze kan akmıştı. Gece yarısı ansızın Hubeyb'in bedenini alıp götürürken müşrikler bunu fark ettiler ve saldırıya geçtiler.
Miktat ve Zübeyir mecburen Hubeyb'i yere koydular ama bir baktılar ki yer yarıldı, Hubeyb'in bedenini alıp geri kapandı. Onlar da uzaklaşıp Medine'ye döndüler. Durumu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildirdiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise o benim cennetteki komşumdur dedi. Bu yüce sahabeyi hatırlayan hangi yürek dayanabilir ki Said bin Amr dayansın? Hubeyb etrafındakileri öylesine etkilemişti ki ilerleyen zaman içinde orada bulunan herkes Hubeyb'i hatırlayacak ve hemen hemen hepsi onun yüksek ruhundan etkilenerek zamanla İslam'a girecekti. Öylesine diriydi ki öldürmeye gelenleri de diriltiyordu. Bazen sizi de öldürmek isteyenler olabilir. Fiziksel olarak olmasa da manen veya fikren öldürmek isteyenler. Peki sizler ne kadar dirisiniz ki size kin güdenlerin dahi ahiretini düşünüp onların dahi kurtulmasına çalışıyorsunuz? Evet, belki size türlü hakaretler edecekler. Diktiğiniz iman filizlerini koparmak isteyecekler. Yakacaklar, yıkacaklar. Belki bize ilişme, dünyayı her zevkiyle yaşamak istiyoruz diyecekler. Peki bizler ne kadar diriyiz ki Hubeyb gibi her daim hakikat yolunda bedel ödemeye koşabiliyoruz?